Operacija je trajala,
The surgery lasted, believe it or not, for about five to seven minutes, and I didn't feel any pain.
İster inanın ister inanmayın. Ameliyat beş ile yedi dakika arası sürdü. Hiç ağrı hissetmedim.
I felt the eyelash more than pain.
Ağrıdan çok kirpiğimi hissediyordum.
He has remarkably light hands.
Doktorun elleri çok hafifti.
When it was done, he shouted, "Sir, what can you see above your head?"
Bitince, "Başının üzerinde ne görüyorsun beyefendi?" diye bağırdı. Elinizi görüyorum beyefendi dedim.
And I said, "Sir, I can see your hand."
İlk göz bandını çıkardığında etrafa bakındım.
When he took the first patch off, I looked around. There were my sons.
Oğullarım vardı. Arkamı dönünce hemşireyi gördüm.
I turned and I saw the nurse.
İlk ona sarıldım.
She was the one I hugged first.
Yeni bir dünya doğuyordu.
A new world was being born. My sons fly towards me.
Oğullarım bana doğru koştu.
We talked, and I couldn't take my eyes off of them.
Konuştuk. Gözlerimi onlardan alamıyordum. Alamıyordum.
I just couldn't.
Ve şimdi fincanı kendi elime alalı iki yıl oldu.
And now, after two years, when I take the first cup, I thank dear Allah who's given me the possibility to see again, and I thank Allah who's created you.
Bana tekrar görme fırsatı veren Allah'a şükrediyorum. Sizi yaratan Allah'a şükrediyorum. İnsanlara yardım etmelisiniz.
You have to help people.
Bunu herkese önermek istiyorum.
I want to recommend this to everybody, whoever can help.
Kim yardım edebilirse, yardım etme fırsatları varsa örneğin, reddetmeyin onu, ona yardım edin.
If there's any possibility for them to help the man, for example, not to reject him, but help him financially or in any other way.
Maddi olarak ya da başka bir şekilde. İnşallah bu hastalığı olan herkes iyileşir.
I wish that everybody who has this problem solve it.
Kör olmayan anlayamaz.
It can't be explained to a person who wasn't blind, and it can't be described.
Anlatmak mümkün değil. Yeniden görebilen insan yeniden doğar.
The man who's able to see again is born again.
Bugün hala koruyucu gözlük takıyorum. Çünkü güzel dünyadan gözlerimi alamıyorum.
I still wear protective glasses today because I can't take my eyes off of the beautiful world.
Durumum çok kritikti. Tekrar görmeye başlayınca eve gideceğimi, ailemi, torunlarımı göreceğimi düşündüm.
I was in a critical condition. When I was able to see again, I thought about going home and seeing my family and my grandchildren.
Bugün hala içim sızlıyor mutluluktan. Bir kez daha herkese gidip görmelerini öneririm.
But there's still some pain today.
Modern bir kurum, başkalarına benzemiyor.
It's from happiness.
İçimi sızlatan bir yara var.
One more time, I recommend to everybody to go and see.
Onlara teşekkür ediyorum.
It's a modern institution, not like some other places. I have a scar that has hurt me. I thank them.
samo da pogleda, tu je savremena, na primjer, ovaj ustanova. Nije ko negdje pojedinim, ja imam ožoljak na sebi koji me, na primjer, ozledio, ali hvala im. Eto.